Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Nazilli treni. Ve tabii ki de siz istasyonda istemiştiniz. Oylama yapmıştım toplulukta. Ve siz istasyonda çekin dediniz. Ve ben de istasyonda çekiyorum. Bu arada size söyleyeyim, bir Şubat'ta pek müsait olmayacağım çünkü çünkü şey em, em, bir yandan bir tane arkadaşımın, bir tane Miraç'ın da babasının doğum günü olduğu için pek o yüzden tren videosu çekemeyeceğim, haberiniz olsun. Ama hızlı geldi ya. Şu an tren kalkıyor. Tren yavaşladı bir anda. Ne oluyor diyeceğim de yavaş yavaş ilerliyor herhalde. Şimdi kalktı. İlerlemeye başladı. Evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hadi bay bay.